Adem Büyük 30 Ağustos 1987 tarihinde Artvin'de doğdu. Futbola Artvin Hopaspor altyapısında başlayan Adem Büyük oradan da Beşiktaş'a transfer oldu. 2004-2005 sezonunda Beşiktaş A2 forması giymeye başladı. 28 maçta attığı 26 golle PAF Ligi'nin gol kralı oldu. Bu başarıya sahip ilk ve tek Beşiktaş futbolcusudur. Sezonun sonlarında Beşiktaş ile 2 yıllık profesyonel sözleşme imzaladı. Ancak profesyonel forma giyme şansı yakalayamadı. Sırasıyla Zeytinburnu, Sebatspor, Altay, Boluspor, Manisaspor takımlarında forma giydi. Kiralık olarak. Ve en son Kasımpaşa takımına katıldı. Burada 142 maçta 36 gol, 22 asist yaptı. Oynadığı mevkiler forvet, santrafor, sol kanat, sağ kanat. Boyu 1.77, sağ ayaklı. Güncel piyasa değeri 5.75 milyon avro. Oyuncu danışmanı Football. Sözleşme bitiş tarihi 30 Haziran 2018. Güçlü yönleri hız, top kontrolü, iyi son vuruş. Zayıf yönleri hakemi aldatmaya yönelik hareketleri. Videonun devamında 2015-2016 performansı mevcut. Herkese iyi seyirler.
We about to take you higher. Now start that. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Now start that.